Bu bölümde gelen haber, ilk haberde zam kelimesi var. Türk Şeker, şeker fiyatlarına yüzde sekiz zam yapıldığını açıkladı.
Türk Şeker, şeker fiyatlarına yüzde sekiz zam yaptı. Türkiye Şeker Fabrikaları Anonim Şirketi'nin yaptığı yüzde sekiz zamla elli kilogramlık şeker çuval fiyatı yedi yüz elli liradan sekiz yüz on liraya çıktı. Kilogram başına verilen şeker fiyatı ise on beş liradan on altı lira yirmi kuruşa yükseldi. Türk Şeker'in zam kararı kurumun resmi internet sitesinde yayımlanmazken söz konusu fiyatlara katma değer vergisinin dahil olmadığı belirtildi. Piyasada şekerin çuval fiyatı bin lira bandında bulunuyor. Özel sektör ise Türk Şeker'in açıkladığı fiyattan sınırlı miktarda ürün tedarik ettiği için ihtiyacın tamamını karşılayacak şekilde ürün bulamıyor. Türkiye'nin günlük şeker ihtiyacı ortalama sekiz bin ton civarındayken Türk Şeker'in piyasaya verebildiği günlük miktar yaklaşık bin tonla sınırlı kalıyor.
Sıradaki haberimiz e, Toplu Konut İdaresi'nin ya da Cumhurbaşkanlığı'nın Cumhuriyet tarihinin en büyüğü olarak duyurduğu sosyal konut projesiyle ilgili. Bunun ikinci ayağında başvurular başladı. Arsa ve iş yeri sahibi olmak isteyenler başvurularına başladılar.
TOKİ Sosyal Konut, İlk Evim, İlk İş Yerim projesinde ikinci aşamaya geçildi. Arsa satışları başladı. Arsalar Türkiye'nin seksen bir ilinde olacak. Vatandaş kira öder gibi ev sahibi olabilecek. Proje kapsamında iki çeşit arsa yer alıyor. Müstakil konutların yapılacağı arsalar üç yüz elli ila beş yüz metrekare büyüklükte olacak. Buraya yapılacak konutların büyüklükleri ise yüz beş ila yüz elli metrekare arasında değişecek. yüz bin konut arsası için başvurulardan o ilde ikamet etme ve on altı bin liranın altında aylık gelir şartları aranacak. Başvurular Ziraat Bankası şubelerinden yapılacak. Başvuru bedeli ise beş yüz lira olarak belirlendi. Bugün başvuruları başlayan diğer bir projede ilk iş yerim. yedi Kasım'a kadar E-Devlet üzerinden ve il merkezlerinde Halk Bankası, ilçelerde ise Ziraat Bankası şubelerinden on bin iş yeri için başvurular alınacak. Başvurularda projenin bulunduğu il nüfusuna kayıtlı olma veya o il sınırında faaliyette bulunuyor olma şartları aranacak. İlk iş yerim içinse başvuru bedeli iki bin lira olacak.